Hey!
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır.
Eyvah yandık, Susta Kazım geldi.
Ulan hergeleler, geçen gün neden bana manalı manalı baktınız ha? Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı? Var mı bana yan bakan dedim? İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var.
Kimmiş bu lafı diyen? Kimmiş bana yan bakan bakayım?
Ben. Herkes kaçışıyor.
Ne oluyor?
Daha ne olsun abi? Namlı kabadayı Susta Kazım'la Kemal içeride kapışıyorlar. Onun için herkes kaçıyor. Aklınız varsa siz de kaçın.
Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım. Nasıl, iyi mi? <laughs>
Ulan şimdi bademciklerini alacağım senin.
Allah razı olsun Kazım abi. Senelerdir şişip duruyor. Al da beni kurtar bu dertten. Hadi canım. Aa.